Ee, Avcılar Tahtakale mahallesindeyiz. Burada e, muhtarlığımızı ziyaret ettik. Vatandaşlarımızla görüştük. E, Tahtakale mahallemizde beklenen bir imar e, planı sorunu var. Buranın maalesef imar planı uzun zamandır bekleniyor, yapılmadı. Vatandaşımız burada mağdur durumda. Vatandaşımız bir an önce burada e, bir kentsel dönüşüm e, beklentisi içerisinde. Ama bunun için burada önce buranın imar planının yapılması gerekiyor. Ancak öğrendiğimiz bilgiye göre bakanlık burayı bir rezerv alanı olarak ilan etmiş ve burada ne yapılacak, buraya hangi bir proje uygulanacak bunlar bilinmiyor. Ve vatandaşımız buranın, buradaki sürecin şeffaf bir şekilde yönetilmesini istiyor. Biz de buradan bakanlık yetkililerine, İstanbul'daki tüm yetkililere çağrıda bulunuyoruz. Burada vatandaşımızı e, net bir şekilde bilgilendirin, şeffaf bir şekilde süreci şeffaf bir şekilde yönetin ve burada vatandaşımızı daha fazla mağdur etmeyin. İstanbul'un, hep söylüyoruz, İstanbul'un en önemli sorunu can güvenliği sorunu. İstanbul'da beklenen bir deprem gerçeği var. Biz bu gerçekte yüz yüze kalmak istemiyoruz. Onun için bir an önce İstanbul'daki bu tür mahallelerin hepsini dönüştürmek zorundayız. İnsanımızın can güvenliğini sağlamak zorundayız. Onun için Tahtakale mahallemizde de bu sorunun bir an önce giderilmesi lazım. Bakanlık yetkililerini, İstanbul'daki tüm yetkilileri Tahtakale mahallesine hassasiyet göstermeye, buradaki sorunu bir an önce çözmeye davet ediyorum.